Ne konuşayım ki? <laughs> Ankara'da ne var ne yok.
Ha.
He he.
İyi misiniz he? Bir havalar iyi yağışlı gidiyor.
Ne bileyim dayı. He.
Allah'a şükürler olsun. Hiç su yok idi bağları suvara. Şimdi Allah'a şükür bol bol suyumuz var. Arada bir ekmek.
Bayaktan onların da niye almadın hepsini bir de?
He. Kimi? Ben Osman dayıma gideceğim ha.
Hı.
Orada alırım onları, onunla beraber alırım. Onun için.
Peki sen de dedik herif seni ben öldürmeye uğraşmıyorum boşuna.
<laughs>
Olsan da bana faydan yok, yerimi doldurmuyorsun, olmasan da dursan da.
Evet.
Ne karım var, ne zararım var.
Böyle dolayısıyla kapı bacayı da alem biraz. Oturun yenge siz oturun da hem alem hem de bir bak bir de fidenler değil mi?
Çayı niye içmedin?
Ha, ben içerim çayı ben şey yapayım da. Hatıra kalsın buralarda. Fidenle bak diye yengemin fidenleri he.
<laughs>
Bunu dayı çok küçük bunlar ya.
Ne?
O yerinde.
Bocuk ye diye, bocuk ye diye diye başa kalka sarıyor.
Yerinde bocuk girdi de Necdet onun için çıkarttım.
He.
Başlayacağım. Aile bacıya geçe o taraflara güzel görünsün var. Onda telükler var.
Ayakkabı böyle yakan türü.
Ha, telükler var taksın ayaklarını.
Bunlar ne fidanı yenge?
Biber fidanı, patlıcan bunları da söktüm de kablara ekmiştim.
He.
Dedim açlayınca büyüsünler. Naymanın serası çıksın. Çocuk ikisi. Gel gel çayın soğudu gel Necdet. Bizim sifteki evlerin o olacaktı ki uzunluğu yola.
He.
Gelen heveslenirdi.
Evet. Şu ayva çiçeklerini de alayım o taraftan.
Ay bak çiçekler şurada.
Şuna ben çiçeği töküldü yok.
O yok hayır, Ramazan time gülümü değil mi?
Ehe, o da onun evladı.
He. Neyse.
Nasıl ki Sunduz rahmetli oldu evladıyla su. Daha bu yıl gelecek.